Merhabalar, Avukat Sena Şenoğul ben. 10 yılı aşkın süredir avukatlık yapmaktayım. Nişantaşı'nda kendime ait bir ofisim var. Aile hukuku alanında uzmanlaştım. Bugün sizlere çekişmeli boşanma davasını aktaracağım. Zaten bir önceki bölümde de haber vermiştik. Evet, bugün çekişmeli boşanma davası ile ilgili detayları sizinle paylaşıyor olacağım. Şimdi en genel soruyla başlayalım. Çekişmeli boşanma davası nedir? Öncelikle taraflar boşanma ve hukuki sonuçları üzerinde anlaşmaya varamıyorlarsa eğer, örneğin her iki taraf da boşanmak istiyor olmakla birlikte müşterek çocuklarının veya çocuğunun velayetinin hangi tarafta bırakılacağı hususunda anlaşamıyorlarsa ya da örneğin taraflar yine aynı şekilde nafaka konusunda anlaşmalarını sağlayamıyorlarsa o zaman çekişmeli boşanma davası yoluna gidecekleri aşikardır. Peki şimdi çekişmeli boşanma davası nasıl oluyor? Yazılı yargılama gereği taraflarca sırayla dava dilekçesi, ardından cevap dilekçesi karşı tarafın sunduğu, ardından yine davacının sunduğu cevaba cevap dilekçesi ve yine karşı tarafın sunduğu ikinci cevap dilekçesi, yani cevaba cevaba cevap dilekçesi sunulacaktır. Genellikle davalı yan sunacağı cevap dilekçesi ile birlikte karşı dava dilekçesini de sunmaktadır. Zaten doğru olan da nedir? Karşı dava dilekçesinin cevap dilekçesi süresi içinde sunulmasıdır. Kafanıza karışık gelmiş olabilir. O yüzden bunu örneklendirelim. Şimdi bunu açalım biraz. Mesela A kişisi gitti boşanma davasını açtı. Özel sebebe ya da genel sebebe dayalı olarak dava dilekçesini biz sunduk. Karşı tarafa tebliğ edildi. Edildikten sonra karşı taraf o süreç içerisinde dava dilekçesine kendine tebliğ olduktan sonra hem cevap dilekçesini sunacak hem de karşı dava dilekçesini sunacak. Böylece ne olacak? Hem usul ekonomisi gereği vakitten kazanıyoruz. Neden? Çünkü aynı mahkemede görülüyor, aynı hakim tarafından görülüyor. Öteki türlü ne olacak? O süreyi kaçırdığımız zaman, yani dava dilekçesi bize tebliğ olduktan sonra, tutun ki ben avukat bulamadım. O yüzden sadece cevap dilekçesi vermekle yetindim o süreç içerisinde. Hakkım karşı dava açmak için. O zaman ne yaparım? Karşı davayı başka bir mahkemede açabilirim. Başka bir aile mahkemesinde birleştirilmesini talep edebilirim. Bu da bir seçenektir. Yani süreyi kaçıranlar korkmasınlar diye bu ayrıca anlatıyorum detaylı olarak. Şimdi davalı taraf, yani kendisine karşı çekişmeli boşanma davası açılan taraf, dava dilekçesinin mahkeme tarafından usulüne uygun bir şekilde kendisine tebliğ edilmesinin ardından 2 haftalık süre içerisinde cevap dilekçesi sunmak zorundadır.
Bir de şöyle bir yaygın bir kanı var. Bu yaygın kanının aksine çekişmeli boşanma davalarında cevap dilekçesi süresi karşı dava açma süresinin de 2 hafta olduğu anlamına gelmiyor. Bu yaygın yanlış düşüncenin sebebi ise karşı davanın da genellikle cevap dilekçesi ile birlikte açılmasıdır. Oysa cevap dilekçesi için verilmiş olan 2 haftalık süre kaçırılmış dahi olsa karşı dava açılması mümkündür. Yani daha demin belirtmiş olduğum kısmı tekrar yinelemek istedim burada. Dilekçeler THT aşaması bittikten sonra mahkeme tarafından ön inceleme duruşmasına davet için taraflara itirazlı davetiye çıkarılıyor. Bu ihtiratlı davetiye de mazeretsiz olarak ön inceleme duruşmasına katılmamanın hukuki sonuçları taraflara artık ihtar ediliyor. Ayrıca taraflara davetiyenin tebliğinden itibaren 2 haftalık kesin süre içinde dilekçelerinde gösterdikleri ancak henüz mahkeme dosyasına sunmadıkları delilleri içinde, yani daha doğrusu belgeleri içinde mahkemeye sunmaları veya başka yerden getirecek belgelerin getirilebilmesi amacıyla gereken açıklamaları yapmaları verilen süre içerisinde bu hususların yerine getirilmemesi halinde o delile dayanmaktan vazgeçmiş sayılacakları artık ihtar ediliyor. Yani nedir? Ön inceleme duruşması için gerekli duruşma tarihi verildikten sonra diyor ki artık hazırlıklarını yap, delillerini topla ve delillerini sun diyor. Ve taraflar buna göre artık ihtar edildiği için sonrasında artık o 2 haftalık süre içerisinde sunmazlarsa artık o delile dayanmaktan vazgeçmiş sayılıyorlar. Eğer ön inceleme duruşması için gönderilmiş olan ihtiratlı davetiyede bu hususlar belirtilmemiş ise delil dilekçesi daha sonra sunulsa dahi kabul edilmelidir tabii ki de. Bu da çünkü çok sorulan bir soru. Yani mahkeme tarafından bu hususa ilişkin olarak itiraz yapılması mutlaka gerekiyor. Yani bir bildirim yaptım sana diyor, buna uy diyor mahkeme. Bunun mutlaka olması gerekiyor. Genel hatları ile çekişmeli boşanma davasında ön inceleme duruşmasına kadar süreç bu şekilde ilerliyor. Ön inceleme duruşmasında dava şartları ve ilk itiraza ilişkin inceleme gerçekleştiriliyor. Bu nedir? Mesela zaman aşımı varsa, yetki itirazı varsa, görevsizlik itirazı varsa her türlü ilk şeyde ilk aşamada itirazlar yapılıyor. Diğer esasa ilişkin usulü, yani daha demin saymış olduklarım usule ilişkin olanlar. Bunlar ilk itirazlar. Bunların derhal yapılması gerekiyor. Ardından esasa ilişkin itirazları her daim süreç içerisinde zaten biz bulunabiliyoruz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Yani ön inceleme duruşması sonrasında da tahkikata geçilir ve esasa ilişkin zaten inceleme yapılıyor o esnada.
Tahkikat sonrasında karar aşamasına geçiliyor. Verilen karardan memnun olmayan taraf kararın hukuku ve hakkaniyete aykırı olduğunu şayet düşünüyorsa taraflarca önce istinaf, sonra da temyiz yollarına başvurulabiliyor. Verilen karardan memnun olmayan, kararın hukuku ve hakkaniyete aykırı olduğunu düşünen taraf önce istinaf ardından da temyiz yoluna başvurabiliyor ve dosyanın Bölge Adliye Mahkemesi ile Yargıtay'a tevdi edilmesi sağlanıyor. Görüldüğü üzere oldukça özetleyerek açıklamış olduğumuz halde çekişmeli boşanma davaları son derece karmaşık bir süreç gerektiriyor. Bu nedenle bu süreci mutlaka alanında uzman bir kişiyle boşanma avukatı aracılığıyla yürütülmesini biz her zaman tavsiye ediyoruz, kişilerin hak kaybına uğramaması için. Şimdi şöyle de bir şey var. Daha sonraki bölümlerde biz bu boşanmanın özel sebepleri, genel sebepleri, işte nafaka gibi kısımlarla da ilgili zaten bölümlerde detaylı olarak aktarma yapılacağız. Ama bugün yine de çekişmeli boşanma davasında şunlara da değineyim. Daha sonra detaylı şekilde anlatacağız. Şimdi boşanma davasında, çekişmeli boşanma davasında bir genel sebebe dayalı boşanma davamız var. MK 166, bir de özel sebebe dayalı boşanma davalarımız var. Şimdi özel sebepler ne der? Zina, akıl hastalığı, terk, pek kötü muamele, hayata kast, onur kırıcı davranış gibi özel sebeplerimiz var. Artı bir de genel sebep evlilik birliğinin temelinden sarsılması zaten. Kişiler bu sebeplere dayalı olarak, kişi daha doğrusu bu sebeplere dayalı olarak hem genel sebebe hem de özel sebeplere dayanarak boşanma davasını açabiliyor. Ya da sadece özel sebep yok ise genel sebebe, yani evlilik birliğinden temelinden sarsılmasına ilişkin maddeye dayalı olarak da boşanma davasını açabiliyor. Tabii özel sebebe dayalı boşanma davalarında şöyle bir şey var. Şimdi tazminat istiyorsak eğer, şimdi tazminat neye göre belirleniyor? Kusura göre belirleniyor. Dolayısıyla biri diğerinden daha az kusurlu ve eşit kusurlu olan taraf tazminat talep edebiliyor. Dolayısıyla bu özel sebepte saymış olduğumuz daha demin zina, işte akıl hastalığı, terk, hayata kast, pek onur kırıcı davranış gibi maddelere dayandığımız zaman da burada tabii tazminat oranları daha yüksek olabiliyor. Dolayısıyla özel sebep bu yönden de önemli. Burada tabii bu sebeplere dayanması herhangi bir süreci uzatmıyor.
Süreç aynı şekilde işliyor. Zaten çekişmeli boşanma davalarında ön inceleme duruşması tamamlandıktan sonra ön inceleme duruşmasında zaten hakim soruyor. Sulh olma ihtimaliniz var mıdır diye. Eğer yok ise bir sonraki celse zaten tanıklar dinlenmeye başlıyor. Dolayısıyla burada herhangi bir işte bu özel sebeplere dayanmış olması kişinin süreci uzatan bir olay değil. Aynı şekilde devam ediyor. Dolayısıyla bunları da kısaca değinmek istedim. Bir sonraki bölümlerde zaten daha da detaylı şekilde değineceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.